Evet kuzular, geldik bir yeni konuya. O konumuz da parabol konusu. Şimdi parabol deyince hemen yüzünüzün ekşidiğini görebiliyorum sanki buradan. Çünkü parabol genelde öğrenciler tarafından sevilmez. Niye? Çünkü işin içerisine analitik girer, grafik girer. Bunların hepsi bir araya gelince de işler karışıyormuş gibi gelir. Ama arkadaşlar parabol bakın yalnız başına soru çıkabildiği gibi türevin, integralin, limitin ve fonksiyon grafiklerinin içerisinde de soru çıkabiliyor. Öyle çok fazla formülleri de gözünüzde büyüttüğünüz kadar formülleri yok. Biz üst üste böyle yine temel ilkemiz olan yani temelin üstüne böyle adım adım ilerleyeceğiz. Ve göreceksiniz öyle korkulacak çok bir şey yok. İnanın veya inanmayın. Hadi beraber bakacağız arkadaşlar. Hadi devam edelim bakalım. İkinci dereceden bir değişkenli fonksiyonun grafiğine biz ne diyoruz arkadaşlar? Bakın birinci dereceden olunca x'in üzeri kaç oluyordu? 1. Birinci dereceden fonksiyon olunca biz ona ne diyoruz? Doğru. İkinci dereceden bir fonksiyonun denklemi ise ax kare artı bx artı c olur. Ya da kapalı haliyle bunu tam kare yaparsanız a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olur. İşte bu ikinci dereceden denklemin grafiğine biz özel isim olarak nasıl birinci dereceye doğru diyorsak buna da parabol diyoruz arkadaşlar. Parabolde arkadaşlar ya kollar aşağı doğru olur ya da yukarı doğru olur. Eğrisel bir grafiktir arkadaşlar. Tepe ya da çukur görünümü vardır. Şekil olarak da arkadaşlar bunlardan birine mutlaka benzer. Yani ya kollar aşağı doğru böyle bir şey ya da yukarı doğru böyle. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Parabolün grafiği bu ikisinden birine benzeyecek. Başka bir eğri olamaz. Şimdi bu parabolü daha detaylı incelemek için arkadaşlar adım adım gideceğiz. Paraboldeki en önemli nokta tepe noktası. Önce tepe noktasından başlıyoruz. Bakın şimdi burada bir parabol. Kollar yukarı doğru. Şurada ne diyor bakın, azalan olduğu kısımdan itibaren şuradan itibaren ne oluyor? Artmaya başlıyor. İşte bu noktayı biz parabolün nesi diyoruz arkadaşlar? Tepe noktası. Bu tepe noktası burada çukurluk olduğu için bu tepe noktasına biz nasıl nokta diyoruz? Minimum nokta. Bakın biraz sonra söyleyeceğim. Buradaysa bakın artarken azalmaya başlıyor. Yani bir tepe oluştu. Burası da tepe noktası. Burası da ama nedir arkadaşlar? Maksimum nokta. Devam ediyorum. En önemli kısım burası. R'den R'ye bir fonksiyonda tepe noktası ya alabileceği en küçük değerdir fonksiyonun ya da alabileceği en büyük değer. Bakın ya çukurdur ya tepedir. İkisinden biri olacak. Başka bir şey olamaz. Tepe noktası deyince budur arkadaşlar. A sıfırdan büyükse, x karenin katsayısı A sıfırdan büyükse kollar bu şekilde olduğu gibi yukarı doğrudur. A sıfırdan küçükse bu şekilde olduğu gibi aşağı doğrudur arkadaşlar. Kollar yukarı doğru oluyorsa ne var burada? Minimum nokta var. O zaman tepe noktası parabolün minimum noktasıdır. Kollar aşağı doğruysa burada ne var? Tepe var, yani parabolün tepe noktası o parabolün nesidir? Maksimum noktasıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi formül olarak bir tane formül var arkadaşlar.
Eğer açık şekliyle verilmişse tepe noktasının apsisi olan şu nokta R eşittir buradaki tepe noktasının R'si eksi B bölü 2A. Bakın eksi B bölü A neydi? İkinci derece denklemin kökler toplamıydı. Burası tam orta nokta, bakın simetri ekseni diyor. Biraz sonra bunu tekrar söyleyeceğim. Simetri ekseni olduğuna göre bu nokta tam nedir? Köklerin ortasıdır. O zaman kökler toplamının yarısı. Aklınızda o gelecek. Eksi B bölü 2A. Bu formülü hiç kullanmayacağız arkadaşlar. Çok nadir sorularda 4AC eksi B kare bölü 4A diyor ama siz o formülü kullanmayacağımız gibi düşüneceğiz. Hocam nasıl bulacağız o zaman? R'yi bulduk ya. R'yi bulduktan sonra getirip burada x yerine yazınca bunun y'sini yani k'sını bulmuş olacağız. Parabolün tepe noktası parabolün nesidir arkadaşlar? Simetri ekseni. Yani parabolü şuradan ikiye ayırırsanız şu noktayla bakın şurayı ikiye ayırdım. Şu parçanın uzunluğuyla şu parçanın uzunluğu her zaman birbirine eşittir. Nereden ayırırsanız ayırın. Burası x eşittir r doğrusu simetri eksenidir arkadaşlar. Yani bu parabolü tam şu noktadan ikiye katlarsanız bu iki kenar birbiriyle çakışır. Buraya ne diyormuşuz? X eşittir r doğrusuna parabolün simetri ekseni. Yani burada aklınızda tutmanız gereken şeyler şunlar. Tekrar özetliyorum. A pozitifse kollar nedir arkadaşlar? Yukarı doğru ve parabolün nesi var? Minimum noktası. A negatifse kollar aşağı doğru ve parabolün nesi var? Tepe noktası maksimum noktasıdır. X eşittir R nedir? Parabolün simetri eksenidir. R'yi de nasıl buluyoruz? Eksi B bölü 2A'dan buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili örneklerimize bakalım, daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Neymiş sorularımıza bakıyoruz. Aşağıdaki denklemleri verilen parabollerin tepe noktalarını bulalım. Tepe noktası için kullanacağımız tek formül R arkadaşlar. R neydi? Eksi B bölü A kökler toplamıydı. Yarısını alınca neyi buluyorum? R'yi buluyorum. Yani bu denklemin R'si eşittir eksi. B'si kaç? X'in katsayısı 6. A, X karenin katsayısı 1 yani A1. 2 çarpı 1'den bunun R'si eksi 3. Hocam K'yı nasıl bulacağız? Bu nedir? Apsis. R apsis. R eksi 3 tamam. R'si eksi 3 ise K'sı da şu Y değeri. Bunu nasıl bulacağım? Hocam neydi o bir tane formül var 4AC eksi. Öyle değil bakın arkadaşlar. Y değerini bulmak istiyorsam bu R değerini yani eksi 3'ü getirip fonksiyonda yerine yazıyorum. Eksi 3'ün karesine 9. 6 kere eksi 3 ne? Eksi 18. 4 daha var. Toplayın bunları arkadaşlar. Ne oluyor bunları toplanırsanız? 9, 4 daha 13. Eksi 18'e toplarsam eksi 5. Bakın R'si eksi 3, K'sı da eksi 5. Bu kadar kolay. Bunun tepe noktasını bulmak istiyorsak R eşittir eksi B'si kaç? Eksi 12. A'sı kaç? 3 ama 2 katı. 2 kere 3 6. Sil bunları, etti sana 2. R'si 2 ise tepe noktasının apsisi 2. Ordinatını bulmak için denklemde getir x yerine 2 yaz. 2'nin karesi 4. 3 kere 4'ten 12. 2 ile 12'yi çarp 24. 12'den 24'ü çıkar. Sonuç eksi 12. Gayet kolay bakın, hiç zorluk yok.
R'si nedir arkadaşlar? R'si eksi b bölü 2a. Hiç unutmayın. Tek bir tane formül en çok kullanacağımız. Eksi b, b'si kaç? 4. A'sı kaç? Eksi 2. Eksi b bölü 2a eşittir. Buradan eksiler gitti. 4 bölü 4'ten 1. R'yi bildik 1. Yani R'si 1. K'yı bulmak yerine yaz, bitti. 1'in karesi 1 eksi 2. 4 kere 1 4. 1 daha var 5. 2 çıkar 3. Bakın gayet pratik. 4x kare. 4x karede arkadaşlar B ne burada? B'si 0. C'si de 0. O zaman R ne? Eksi B bölü 2A 0 bölü 8'den 0. Yani yalnızca x kare varsa bunun tepe noktası R'si 0 olduğu için yerine yaz. Tepe noktası 0'a 0. Yani neresidir arkadaşlar? Orijindir. Bunu da unutmuyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi alıştırma tipi 2. Bu parabolün simetri ekseni. Bak bu kelimeyi duyuyorsanız simetri ekseni demek. Neydi hemen şunu hatırlatıyorum. Parabolün tepe noktasından geçen x eşittir r doğrusu. Bu neydi? Simetri ekseni. Yani vermiş bu sefer r'yi veriyor. X eşittir eksi 2 demek. R eşittir eksi 2 demek. R neydi? Eksi b bölü 2a. Eksi. B'si kaç? Buradaki eksiyle beraber. Eksi 2m eksi 1 bölü 2a. 2 A'sı da x karenin katsayısı m. Şu eksiler birbirini götürdü mü? Götürdü. Burada eksi 2 var. Dikkat edin. İçler dışlar çarpımı yapayım. Eksi 2 ile 2m'nin çarpımından eksi 4m eşittir 2m eksi 1. Eksi 4m'yi bu tarafa atayım. Artı 4m. Eksi 1'i diğer tarafa atayım. 1. 6m 1 ise m eşittir 1 bölü 6'dır. Gayet kolay. Parabolün simetri eksenini bulalım. Bak burada denklemi vermiş, burada grafiği vermiş. Simetri ekseni neydi? Köklerin tam göbeği, ortası. Bak burası x1 ile x2. Neydi x1 ile x2'nin toplamı? Eksi b bölü a'ydı. Ama simetri ekseni neydi? R neydi? Kökler toplamının yarısı. Yani eksi b bölü 2a. Ama denklem yok hocam. Denklem yok ama kökler var. Eksi 1 ile 5'i topla. Eksi 1 ile 5'i topla. Yarısını al. Kaç etti? 2. Bak tam göbek. Burası neymiş arkadaşlar? 2 birim. İnanmıyorsan ölç. Eksi 1 ile 2 arası kaç birimdir? 3. 2 ile 5 arası kaç birimdir? 3. Yani bunun tam ortasından geçen x eşittir 2 doğrusu bunun simetri eksenidir. Devam ediyorum. Ne diyor? AB 6 birim olduğuna göre parabolün simetri ekseni. Çok kolay.
Kökler belli mi? Şimdi burası eksi 2 noktası A, B. Bura kaç birim arkadaşlar? 6 birim. O zaman parabolün simetri ekseni bunun tam o yarısı değil mi? Evet, yani şuradan geçen doğru. O zaman bura 6 birimse yarısı kaç birim? 3. Burası da 3. Bura kaç noktası? Eksi 2. Eksi 2'ye 3 birim eklersen burası kaç olur? 1. Yani bunun simetri ekseni x eşittir 1'miş. İster denklemi versin, ister grafiği. Grafiği veriyorsa köklerin ortası, denklemi veriyorsa kökler toplamı eksi b bölü a'nın yarısı. Bu kadar. Şimdi bak adım adım gidiyoruz. Siz şu ana kadar yalnızca bu tepe noktasıyla ilgili mi? Çıkan soruların çoğusu da tepe noktasıyla alakalı. Şimdi tepe noktasıyla ilgili başka ne soru var? Fonksiyonun en büyük değeri kaç? Ha, bak şimdi sınır yok ama burada dikkat edin. En büyük değer ne demekti? Parabolde en büyük değer diyorsa, kollar aşağı doğru gidiyorsa burası neydi? En küçük değerdi. Burası en küçük değer. Parabolün kolları aşağı doğruysa o zaman burası nedir? En büyük değer. Şimdi en büyük değer demek, bak en büyük değerin apsisi değil, değeri soruyor. Yani en büyük değer deyince neyi soruyor? K'yı. Simetri ekseni deyince neyi soruyor? R'yi. Bunu unutmayın. Simetri demek R, en büyük en küçük demek K. Ama şimdi en büyük değeri bulmak istiyorsam yine R'yi bulacağım mı? Bulacağım. Neydi? Eksi B bölü 2A. Yaza yaza öğreneceğiz. Eksi B'si kaç? Eksi 12. A'sı kaç? Eksi 3. 2 katı 2 çarpı eksi 3. O zaman eksiler gitti. 12. Eksi 6'ya böl kaç oldu? Eksi 2. Bu eksi 2 olan R. R'den K'yı bulmak istiyorsam getirip denklemde yerine yazıyorum. Eksi 3. Eksi 2'nin karesi artı 4. Eksi 12. Eksi 2 yerine yaz. Bir de 7. Eksi 3 ile 4'ün çarpımından eksi 12. Eksi 12'nin eksi 2'nin çarpımından artı 24. Daha 7 var. 12 eksi 12 artı 24'ten 12. Bir de 7 eklersen al sana cevap 19. Parabolün alabileceği en büyük değer yani K 19'muş. Bitti. Bakın şimdi kelime oyunlarına geldik. Ne dedi? Simetri ekseni. Ne dedik? Tepe noktasının apsisi. Ne dedik? İşte tepe noktasının ordinatı. Ne dedik? İşte en büyük, en küçük değer. Kelime oyunları. Aslında sorulan hep aynı şey. Başka bir kelime oyunu x eşittir eksi 2'de minimum olur. Parabolün ne zaman minimum olur? Tepe noktasında. Ve tepe noktasının x'i demek parabolün nesi demek? R'si demek. Minimum olduğuna göre m'yi soruyor. Yani r'si eksi 2 diyor. Bak demin ne diyordu? Simetri ekseni x eşittir eksi 2 olduğuna göre diyordu. Bu sefer değiştirmiş cümleyi, tuzağa çekiyor. Minimumu olduğuna göre. Bak minimum değeri demiyor. Minimum değeri deseydi eksi 2k olurdu. Burada minimumu var diyor. Yani r'sini söylüyor. R neydi? Eksi b bölü eksi b bölü eksi 2m 2a 2 çarpı 2m artı 1.
Bu eksiyle bu eksi birbirini götürdü mü? Götürdü. Ne yapalım? Bir işlem yapalım. Eksi 2. Burada şu 2 ile de şu 2 birbirini götürdü mü? Götürdü. Burada m. Burada ne kaldı? 2m artı 1. İçler dışlar dışı ettiriyoruz. Bunda bunu çarptım. Eksi 4m. Eksi 2 ile 1'i çarptım. Eksi 2 etti mi m. Eksi 4m'yi bu tarafa salla. Artı 4m. Eksi 2 etti 5m eksi 2. Aha da sana m eşittir. Eksi 2 bölü 5 oldu. Devam ediyorum. Bak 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 bak. Demin dedim hemen ağzımdan laf aldı. X eşittir eksi 2'de ne var dedik? Minimumu. Eksi 2'de minimumu var. Burada da diyor ki en büyük değeri 7. Bak en büyük değeri 7 demiyor, 7 noktasında minimum var. En büyük değer demek onun nesi demektir? K'sı tepe noktasının, yani şöyleymiş. Şöyleymiş. Tepe noktası böyle yukarıda, kollar aşağı doğru. Şurası kaçmış? 7'ymiş. Bize neyi soruyor? N'yi. Şimdi 7 belli ama R belli mi? Değil. Şimdi R'yi bulmam lazım. R ne? Eksi B bölü 2A, B bölü 2A, 2 bölü 2A. Yani ne oldu burası? 1. Bak R'si 1 iken bu 1 yerine yazdığımda K'yı bulmuyor muyum? Yani R'yi yerine yazdığımda sonuç K değil mi? Evet. R'yi biliyor muyum? Evet 1. K'yı biliyor muyum? Evet 7. Artık ne bilinmiyorsa onun gerisini hallederim. Yaz 1'i yerine. Eksi dışarıda. 1'in karesi 1. Bak dışa bu eksiyi de karıştırmayın. 2 kere 1 2. Neyi bilmiyorum? Naneyi bilmiyorum. Burası eşittir 7. Burası eksi 2, 1 daha 1. 1 ile eksi 3'ün toplamı eksi 2. Eksi 2 diğer tarafa salla artı 2, 7 daha ne etti? 9. İşte bizim sonuç 9 bölü 4. Bakın her tür soruyu söyledik var. Bak orada ne diyor? Kelime oyunlarıyla oluşturabilecek soruları bile söylüyoruz. Dikkat edin. Bu kadar ya. Kaç tane formül söyledim? Bir tane ne? Eksi b bölü 2a. O da yeni bir formül değil. Eksi b bölü a'nın yarısı. Bu kadar ya. Devam ediyorum. Gerisi kelime oyunu. Ha, şimdi eksi 1 bölü 3 kapalı aralığında. Bak. Böyle bir aralık bak. Bu böyle çıkmış soruda. Böyle aralık verilmeseydi. Burada deseydi ki R'den R'ye parabol deseydi. O zaman en büyük en küçük değer bir parabolün hem en büyük hem en küçük değerini bulabilir miyim? Şimdi kollar aşağı yukarı doğruysa burası en küçüktür. Tamam, en küçükte problem yok. Ama en büyük sonsuza gider. Yani en büyük en küçüğü soramaz. Kollar aşağı doğru olsa bu sefer en büyüğü bulurum. Ama bu sefer de en küçüğü bulamam. Bu da eksi sonsuza gider. Ama burada hem en büyük hem en küçüğü soruyor. O zaman bu nasıl bir şey olacak?
İşte burada kaynaklanıyor. Bak R'den R'ye değil. Bana bir sınırlama getiriyor. Ne diyor? Eksi 1 ile 3 aralığında. Yani şöyle kabaca çiziyorum. Kabaca şöyle çiziyorum. Kollar yukarı doğru ya. Normalde parabol böyle bir şey. Yok diyor, böyle değil diyor. Ben bunun hepsini istemiyorum. Şurası eksi 1 olsun atıyorum. Burası da 3 olsun atıyorum. Tamam mı? Ben bu aradaki yani şu kısımlar beni ilgilendirmiyor diyor. Şu aradaki en büyük en küçüğü bulacağım diyor. He. Bu aradaki en büyük. Şimdi ben bu arayı böyle attım. Şimdi burada bakın ne var? R var. Şimdi bu R bu arada mı değil mi onu bilmiyorum. O zaman bu tip sorularda şuna bakıyoruz. Şimdi eksi 1 ile 3 tek yine R'yi bulacağım. R bu arada mı değil mi? R bu arada mı bakıyorum. R'si eşit eksi B bölü 2A eksi eksi 8 bölü 2A 2 kere 2 ne? 4. Ne geldi arkadaşlar? 2. Şimdi R2 buldum. Şimdi burada eksi 1 için fonksiyonun değerini buluyorum. F eksi 1. X yerine eksi 1 yapıyorum. Bak eksi 1'in bu sefer parantez karesi olduğu için artı 1 2. Eksi 8'de eksi 1'i çarp. Dikkat edin buraya 5. Burası ne oldu? Artı 8. 2 daha 10. Bu 15. Bak. Şimdi eksi 1 için bu fonksiyonun değeri kaç? Eksi 1 için 15. 3 için bu fonksiyonun değerini de buluyorum. Bak 3 için de bulayım. 2 kere 9, 3'ün karesi 9. 2 kere 9 18. 3 kere 8 eksi 24 artı 5. Ne çıktı? 18, 5 daha 23, eksi 24 eksi 1. Yani bunun için değeri eksi 1. Şimdi bak dikkat edin. Bu önemli. 2. Bu arada mı değil mi? Arada. O zaman 2'yi de bulmam lazım değil mi? Ama 2 bu arada olmasaydı buna hiç bakmayacaktım. Çünkü bu aradaki değer benim için bu. O zaman 2 için de bakıyorum. Yani tepe noktasının K'sını da buluyorum. 2'yi yerine yazıyorum. 2'nin karesi 4. 2 kere 4 8. 2 kere 8 16 5. Ne oldu? 8 5 daha 13 eksi 16 eksi 3. Burası eksi 3 oldu. Şimdi bu iki arada bak bu 3 değerden en büyük olan hangisi? 15. Bitti. Demek ki en büyük değeri 15'miş. Bu 3 değerden en küçük kaç? Eksi 3. Demek ki bunun en küçük değeri de eksi 3'müş. İkisinin toplamı 12. Anladık mı arkadaşlar? Yani en büyük en küçük değeri sorabilmesi için bir aralık vermesi lazım. Aralık vermiyorsa ya en büyüğü sorabilir ya en küçüğü sorabilir. Aralık vermişse de neye bakacağım? R'yi bulacağım. R bu arada mı değil mi? Arada olmasaydı mesela R'si 5 çıksaydı eksi 1 ile 3 arasında 5 var mı? Yok. O zaman o 5'i hiç düşünmeyecektim. Direkt bu iki değere bakacaktım. Olacaktı, bitecekti arkadaşlar. Şimdi yeni bilgiden sonra yine soru çözmeye devam edeceğiz kuzular. Şimdi parabolün tepe noktası ne demek öğrendik arkadaşlar. Şimdi gelelim önemli ikinci değere, parabolle ilgili. Parabolün eksenleri kestiği noktaları da bulduk mu parabolün işi bitti demektir. Şimdi kaç tane eksenimiz var bizim arkadaşlar? İki tane. Bir x ekseni, bir y ekseni. Y ekseni kestiği noktayı bulmak kolay. Bir fonksiyonun, herhangi bir fonksiyonun y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsanız x yerine ne yazacaksınız? 0. O zaman parabolün denkleminde x yerine 0 yazarsanız a gitti, b gitti. Yalnızca ne kaldı burada arkadaşlar? C.
Yani parabolün denklemindeki şu sabit sayı c var ya, bu c parabolün nesidir arkadaşlar? Y eksenini kestiği noktadır. Grafikte c gördünüz mü? Parabolün denklemindeki sabit sayı c'dir diyeceksiniz. Oldu bitti. Şimdi devam edelim. X eksenini kestiği noktada lazım değil mi? Y eksenini kestiği noktayı bulmak kolay. X eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsak, herhangi bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsak, daha önce bunu gördük. Ne yapacağım? Y eşittir 0. Yani denklemi 0'a eşitleyeceğim. Denklemi 0'a eşitleyince karşımıza tanıdık bir şey çıktı. Ne çıktı? İkinci dereceden denklem. Bu ikinci dereceden denklem için kaç durum söz konusu? 3 durum. Deltası sıfırdan büyük, deltası sıfıra eşit, deltası sıfırdan küçük. O zaman bu 3 duruma göre de şekil değişir. 1. Delta sıfırdan büyükse parabol ne yapar arkadaşlar? X eksenini iki tane kök olduğu için x eksenini iki noktada keser. Simetri ekseninde ne dedik? Bu köklerin toplamının yarısıdır. Delta sıfırdan büyükse, yani iki kök varsa, ister kollar aşağı doğru olsun, ister yukarıda olsun, parabol x eksenini iki noktada kesecek. Bitti, bu kadar. Devam ediyorum. Yeni bir formül yok. Delta eşittir sıfırsa o zaman parabolün nedir? İkinci derece denklemin kaç kökü var? Birbirine eşit iki kökü var. Yani bir tane kök var. O zaman bir tane kök var demek bir tane noktada kesemeyeceğine göre o noktada ne olacak demektir? Teğet. Yani x1 eşittir x2, r de eşittir eksi b bölü 2a. Şimdi bu teğet sorusuyla ilgili iki tip soru geliyor. Biz pozitif tarafta teğet, bir de negatif tarafta teğet. Şimdi pozitif veya negatif ikisinde de ortak olan ne? Deltası mecburen ne olmak zorunda arkadaşlar? Sıfıra eşit olacak. Şimdi bu pozitif taraf mı negatif taraf mı bunu belirleyen de nedir? Tepe noktasının R'si. Eğer R sıfırdan büyükse o zaman pozitif tarafta teğet, R sıfırdan küçükse negatif tarafta teğet. Bu tip soruda çıktığı için bunu da ne diyoruz? Aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Delta sıfır mı? Tamam. Üçüncü şart ne arkadaşlar? Deltası sıfırdan ne olabilir? Küçük. Delta sıfırdan küçükse kök yok. Kök yok muysa ne demektir? Parabol x eksenine dokunmayacak. Yani kollar yukarı doğruysa şu şekilde bakın sonsuza gidecek ama x ekseninin alt kısmına veya x eksenine değmeyecek. Delta sıfırdan küçükse de alt kısımda olacak ve kollar aşağı doğru olacak. X eksenine ne yapmayacak arkadaşlar? Hiç dokunmayacak. Şimdi bakın ne demiştik? Bu bilgiler bu kadar. Yani bilgi hepsi bu kadar. Bir, tepe noktasını bileceğiz. Tepe noktası neydi? R eşittir eksi b bölü 2a. Tepe noktası parabolün en küçük veya en büyük değeriydi. Ve aynı zamanda tepe noktası neydi? Simetri ekseniydi ve köklerin de ortasıydı. Bilgi bu kadar. İkincisi, y ekseni kestiği noktayı bulmak istiyorsam x yerine 0 yaz. X ekseni kestiği noktasını istiyorsam ne yapıyordum? Denklemi 0 eşitliyordum. Denklemi 0 eşitleyince de ya iki kök var ya bir kök var ya da hiç kök yok arkadaşlar. Bilgi dediğimiz şey bunlar. Bunlar da yeni şeyler değil. Hadi bunları bir de sorularla görelim bakalım.
Evet, sorumuza bakıyoruz. Bu parabolün neymiş? Grafiği x eksenini iki farklı noktada kesiyormuş. Ha, iki farklı noktada ne zaman keser arkadaşlar? İki farklı noktada kesmesi için şart ne? Deltası sıfırdan büyük. Bak iki farklı demese eşit sıfırda olur. Çünkü niye? Birbirine eşit kök de iki noktadır sonuçta. Ama farklı dediği için delta büyük sıfır. O zaman deltası ne? B kare eksi 4AC. O zaman delta B'si kaç? X'in katsayısı 2. B kare eksi 4. A'sı kaç? Eksi 3. C'si kaç? M eksi 4. Bunun olması lazım sıfırdan büyük. 2'nin karesi 4. Eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımı artı 12. Artı 12. Burası ne var? M eksi 4. Burası 4. 12 ile M'nin çarpımı 12M. 12 ile eksi 4'ün çarpımı eksi 48. Buradan 12M eksi 48 artı 4 eksi 44 at öbür tarafa 44 oldu. Yani M 44 bölü 12'den büyük bir değer. 44 bölü 12 ne? 4 kere 12 olsa 48 olur. 3 nokta küsuratlı bir şey. M 3 virgül küsürden büyük. Burada ne diyor? M'nin alabileceği en az kaçtır diyor. Tabi burada M'nin tam sayı olduğunu söylemiş. M'nin alabileceği en küçük tam sayı demiri. Onu da unutmuyoruz. O zaman M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır arkadaşlar? 4'tür. Yoksa en az kaç deyince küsürlü bir şey de olur. O zaman şuraya ne ekliyoruz tavsiyeyi? M tam sayı olmak üzere diyorum. Bu tip şeyler başımıza geliyor. Tamam geçiyoruz arkadaşlar. Anladık mı? Anladık. İki farklı nokta için delta sıfırdan büyük olmalı. Gelelim buraya. Parabolün grafiği x eksenini kesmediğine göre kesmiyormuş. X eksenini kesmiyor. Ne zaman kesmez? Delta sıfırdan küçük olursa kesmez. Oldu bitti maşallah. Neydi? Ya şöyle olacak ya böyle olacak. İkisi için de delta sıfırdan küçük. Delta ne? B kare eksi 3'ün karesi 9 eksi 4 AC. O zaman buradan ne oldu? Sıfırdan küçük. 9 eksi 16A küçük 0. 9 16A. A buradan 9 bölü 16'dan büyük. Nereye kadar büyük olacak? Sonsuza kadar olacak. Gayet net. Net soru, net cevap. X eksenine teğet. X eksenine teğet. Her tür soru var. Ne olacak? Delta sıfıra eşit. Soru değil bunlar arkadaşlar. B kare B'si ne? 2n artı 1'in karesi. Eksi 4 AC eşittir 0. Yani 2n artı 1'in karesi eşittir 4.
Bir sayının karesi nasıl 4 olur? Ya 2'nin karesidir ya eksi 2'nin karesidir. Yani o zaman 2n artı 1 ya eşittir 2'dir ya da 2n artı 1 eksi 2'dir. Buradan 2n eşittir 1'dir. N eşittir 1 bölü 2'dir. Buradan 2n eşittir eksi 3'tür. N eşittir eksi 3 bölü 2'dir. Bunları toplarsanız eksi 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamı eksi 2 bölü 2'den eksi 1 gelir. İşte bu kadar. Gelelim buraya. Grafiği x eksenine pozitif taraftan. Bak teğet teğet tamam. Şu kısım aynı. Teğet teğet. Teğet olma şartı deyince delta sıfıra ne olacak? Eşit. Tamam. Bu tamam. Ama bir cümle daha var pozitif tarafında. Ha, bak şimdi. Pozitif taraf nere? Burası. Burası da pozitif. Bura ne? Negatif. İkisi için de ne dedik? Delta sıfıra eşit. Ayırt edici özellik ne? Tepe noktasının pozitif olması. Yani R burada pozitif, R burada ne? Negatif. Ben ne istiyorum? Bunu istiyorum. Yani delta sıfıra eşit olacak ama ve lakin R'si de sıfırdan büyük olsun diyor. Tamam. Önce delta sıfıra eşit halledelim. Nedir delta sıfıra eşit? B kare yani 3 eksi A'nın karesi eksi 4AC 4 çarpı 2 çarpı 8 eşittir 0. Buradan ne oldu? 3 eksi A'nın karesi 8 kere 8 64. Yine aynı mantık. 3 eksi A ya 8'dir ya da 3 eksi A eksi 8'dir. Buradan eksi A'yı öbür tarafa atarsam A olur. 8'i bu tarafa atarsam eksi 8 olur. A buradan eksi 5 olur. Tamam, bu eksi 5. Bunu bu tarafa atarsam A olur. Eksi 8'i bu tarafa atarsam artı 8 olur. Buradan da A kaç olur? 11. 11 mi eksi 5 mi? Toplam falan yok. Bak 11 mi eksi 5. Toplamı da dese seni kandırıyor demektir. Şimdi neye bakacağım? R'ye. R'nin ne olması lazım R'nin? Eksi B bölü 2A. Eksi 3 eksi A bölü 4. Şimdi ne olacaktı R? Şuraya R'yi yazıyorum. R yerine kaç yazacağım arkadaşlar? Eksi 5. O zaman burası eksi 3 eksi eksi artı 5 bölü 4. Ne çıktı? R eşittir eksi 2 çıktı. Olmadı. Pozitif taraf diyordu. R pozitif olacaktı. Demek ki bu eksi 5 bizim işimize yaramaz. Onu da deneyelim. 11'i de deneyelim. R eşittir eksi 3 eksi 11 bölü 4. Bakın buranın orada eksi 8. Eksi ile artı 8 bölü 4'ten 2 pozitif oldu. Demek ki R kaç olmalıymış? R 11 olmalıymış. Evet arkadaşlar, şimdilik buraya kadar. Bir dahaki seferde ne yapıyoruz? Yine bilgiyle başlayacağız inşallah.